Arkadaşlar kanalıma hoşgeldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere en iyi petek markaları ve tavsiyesi hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Soğuk kış günlerinde evlerimizi sıcacık yapan kalorifer ya da radyatör petekleri kombinin tesisatlara sıcak su pompalamasıyla çalışıyor. Bulunduğunuz ortama en uygun radyatörü seçmek için ise bir takım detaylara dikkat edin. Örneğin kalorifer peteğinin ortamda kapladığı hacim oldukça önemlidir. Aynı zamanda radyatör içindeki su hacmi, ağırlık ve estetik gibi detayları da inceleyebilirsiniz. Elbette birçok markanın bu konuda çeşitli tasarım, teknoloji ve işlev farklılığı sunduğunu söyleyebiliriz. Radyatör uzun süre kullanılan bir ısıtıcı olduğu için en kaliteli markaların uzun ömürlü modellerini tercih etmenizi öneririz. Temizlik, ısıtma yüzeyi, su hacmi ve tasarımıyla birçok seçenek sunan kaliteli markaları tercih edebilirsiniz. Tam da bu yüzden bulunduğunuz ortama en uygun kalorifer peteklerini seçmeniz için sizlere en iyi kalorifer petek markalarını sıraladık. Uzun ömürlü, kaliteli ve estetik kalorifer modellerine ulaşmak için en iyi petek markaları listemizi inceleyebilirsiniz. Kaliteli radyatör markaları sayesinde evinizin her köşesine ısı yaymak ve soğuk kış günlerini kolaylıkla atlatmak mümkün. Tam da bu yüzden bulunduğu ortamı sıcaklığıyla yumuşatan, aynı zamanda radyatör ve kalorifer peteği olarak adlandırılan en kaliteli petek markalarını sizlere sıraladık. Şunu unutmayınız ki hazırladığımız video tamamen bizim tercihimize göre oluşturulmuş bir listedir. İşte sizler için en iyi petek markaları. birinci. Demirdöküm. Demirdöküm bin dokuz yüz elli dört yılından bugüne hizmet veren ve su ısıtma iklimlendirme konusunda ön plana çıkan markalardan biridir. Ülkemizin ilk sanayileşen firması olan Demirdöküm en kaliteli petek modellerini sizlere sunuyor. Enerji verimli radyatörler ve modern ısıtma sistemine sahip petekler sayesinde bulunduğunuz ortama uygun birçok kaliteli model sunduğunu söyleyebiliriz. Ailenizle sıcak ortamlar yaratmak için yola çıkan Demirdöküm markası kolay temizlenen petekleri ve kalitesiyle uzun ömürlü petek modellerini karşımıza çıkarıyor.
Günümüzde kırktan fazla ülkeye ihracat yapan markanın başarısını ve kalitesini tüm dünyaya kanıtladığını görüyoruz. Eğer uzun ömürlü ve kaliteli kalorifer peteği arıyorsanız kalitesini tüm dünyaya kanıtlayan Demirdöküm kalorifer markası ilk tercihiniz olabilir. İkinci Alarko Carrier. Alarko. Her geçen gün çevreye saygı göstererek enerji tasarrufu sağlayan yenilikçi tasarımlarla karşımıza çıkıyor. bin dokuz yüz elli dört yılından bugüne güvenli hizmet veren firmanın en kaliteli kalorifer markalardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Model çeşitliliği sunan Alarko en kaliteli malzemeleri kullanarak kalorifer peteğinden yüksek performans almanızı sağlıyor. Aynı zamanda petek fiyatları ve performans karşılaştırması yaptığımızda Alarko markasının yüksek kalitesiyle her daim ön plana çıktığını söylemek doğru olacaktır. Her ortama uyum sağlayan Alarko radyatör modellerini tercih ederek uzun yıllar güvenle kullanabilirsiniz. Enerji verimli radyatör modelleri, modern ısıtma sistemleri ve döküm petek modelleriyle Alarko güvenle tercih edebileceğiniz en iyi petek markalarından biridir. Üçüncü Baymak. Baymak. bin dokuz yüz altmış dokuz yılından bugüne güvenle hizmet veren markalardan biridir. İsmini herkese başarısıyla duyuran marka ilk zamanlarda kat kaloriferi, piston pompalı hidrofor ve termosifon üreterek ön plana çıkmayı başarıyor. Aynı zamanda iklimlendirme sektöründe Avrupa'nın ilk üç şirketi arasındaki B D R T M A Grup bünyesinde çevre dostu ürünler oluşturmayı hedefleyen bir markadır. Ülkemizde yaygın hizmet ağına sahip olan Baymak markasının ısıtma ürün skalası ise oldukça geniştir. Baymak kaloriferlerinin kat kaloriferi, brülör panel radyatör, alüminyum radyatör, havlu radyatör, oda termostatı gibi birçok model ile karşımıza çıkardığını görüyoruz. Bulunduğunuz ortamı uzun yıllar ısıtma garantisi sunan kaliteli ürünleriyle Baymak markasının güvenle tercih edebileceğiniz en iyi kalorifer peteği markalarından biri olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü E C A. E C A bin dokuz yüz seksen beş yılından bugüne ismini başarıyla duyuran markalardan biridir. Güven ve kalite konusunda ön plana çıkan markanın kalorifer petekleri konusunda da en iyi seçeneklerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle panel radyatör konusunda birçok ürün sunan markanın birçok boyut seçeneğiyle evlerinizi ısıtmak için aday olduğunu görüyoruz.
Sunduğu çeşitli boyut seçenekleri sayesinde bulunduğunuz ortama en uygun radyatörü seçebilir, soğuk kış günlerini güvenilir radyatör ısıtma sistemleriyle atlatabilirsiniz. Radyatör denildiğinde akla gelen ilk markalardan biri olan E C A eviniz için en ideal tercihlerden biridir. beşinci. Pekpan. Pekpan. Gelişen teknolojiye ayak uyduran ve bu doğrultuda ürünler pazarlayan kaliteli markalardan biridir. bin dokuz yüz altmış beş yılından bugüne hizmet vermeye devam eden markanın geçmişten geleceğe uzanan bir köprü olma niteliğinde olduğunu görüyoruz. Bu sayede geçmişin tecrübeleri ve geleceğin teknolojilerini kullanarak başarılı ürünler sunmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Panel radyatör konusunda uzman ürünler ortaya çıkaran Pekpan her ortama uyum sağlayan farklı boyutta kalorifer modellerine sahiptir. Bu sayede kolaylıkla bulunduğunuz ortama uygun panel radyatör seçimi yapabilirsiniz. Uzun yıllardır güvenle hizmet veren ve marka kalitesiyle uzun ömürlü ürünler sunan Pekpan markasının güvenle tercih edebileceğiniz en iyi radyatör markalarından biri olduğunu söyleyebiliriz. altıncı. Termoteknik. Termoteknik. Uluslararası ısı devi olarak anılan Stellar Radiators Group'un Türkiye iştirakı olarak hizmet veren Türkiye ve Avrupa'nın ısıtma konusunda ilk tercih edilen markalardan biridir. bin dokuz yüz altmış altı yılından bugüne güvenle hizmet veren markanın yüksek kalite ve geniş model skalasıyla her daim ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Her eve ve her ortama uygun petek modelleri ise termoteknik kalitesi sayesinde uzun yıllar ortama sıcaklık katıyor. Radyatör alırken dikkat etmeniz gereken en önemli şey kalitesidir. Uzun yıllar kullanan radyatör modellerini incelerken mutlaka kaliteli markaları tercih etmenizi öneririz. Bu konuda sizlere yardımcı olan markalardan biri de Termoteknik markasıdır. Marka kalitesi, geniş ölçü skalası ve malzeme kalitesiyle uzun yıllar evinizi ısıtmaya aday en iyi radyatör markalarından biridir. yedinci. Ferroli. Ferroli ısıtma ve iklimlendirme sektörünün lider markalarından biridir. bin dokuz yüz elli beş yılından bugüne güvenle hizmet vermeye devam eden markanın mister Dante Ferroli tarafından İtalya'da kurulduğunu görüyoruz. Avrupa'nın en başarılı iklimlendirme ve ısıtma markalarından biri olmayı başaran Ferroli'nin zamanla sektörün lideri konumuna eriştiğini söyleyebiliriz. Eğer uzun ömürlü ve dayanıklı radyatör markası arıyorsanız Ferroli en ideal markalardan biridir. Ferroli.
Radyatör modellerini incelediğinizde şık tasarımların yer aldığını görebilirsiniz. Şık tasarımlı petek modelleri arayanların ilk tercihlerinden biri olan Ferroli yüksek kalite malzemesi ve eşsiz tasarımlarıyla evinize şıklık katıyor. Ferroli kat kaloriferi ve panel radyatör gibi birçok modeli yüksek malzeme kalitesiyle sizlere sunuyor. Bu sayede modern ve şık tasarımlı kalorifer arayanlar için mükemmel bir marka tercihi olduğunu söyleyebiliriz. sekizinci Baykan. Baykan. Ülkemizde gerçekleştirdiği Ar-Ge çalışmaları sonucunda en yüksek verimli üç yıldızlı kombiyi üreten ilk markalardan biridir. Aynı zamanda tüketici kalite ödülü alarak başarısını ve güvenini taçlandırmayı başardığını görüyoruz. Bir kombi markası olarak ön plana çıkan markanın ısıtma teknolojilerinde üst seviyede hizmet sunduğunu söyleyebiliriz. Bu sayede radyatör ürünlerinde de üst düzey teknoloji kullanarak en kaliteli ürünleri sizlere sunuyor. bin dokuz yüz seksen yedi yılından bugüne ısıtma ve klima hizmetlerinde hizmet veren Baykan kalitesini ve başarısını kanıtlayan değerli markalardan biridir. Baykan kalorifer peteği radyatör modelleri ise her ortama uyum sağlayacak model ve ölçü seçenekleriyle karşımıza çıkıyor. Bu sayede bulunduğunuz ortama en uygun petek modellerini seçebilir, uzun ömürlü kaloriferleri kullanarak sıcak bir ortam yaratabilirsiniz. dokuzuncu Kresa. Kresa. iki bin üç yılında kurulan ve modern tasarımlarıyla ön plana çıkan radyatör markalarından biridir. Kısida radyatör modellerini incelediğinizde şık tasarımıyla gözlere hitap ettiğini görebilirsiniz. Birçok ölçü seçeneğine sahip olan markanın aynı zamanda yüksek kalite malzeme ve teknoloji kullandığını söyleyebiliriz. Bu sayede evlerinize modern görünüm sunarken uzun yıllar ısınmanızı sağlayan en iyi radyatör markalarından biridir. Kısida radyatör modellerinin ön plana çıkmasını sağlayan en büyük etkenin sık tasarımları olduğunu söyleyebiliriz. Göze hitap eden eşsiz tasarımları sayesinde evinize şıklık taşırken yıllarca ısınmanızı sağlıyor. Kısida alüminyum radyatör çelik havludan gibi birçok modeli birçok ölçü ve renk seçeneğiyle sizlere sunuyor. Şık radyatör arayanlar için en ideal seçeneklerden biri olan Kresa kalitesi ve yüksek teknolojisi sayesinde uzun yıllar evlerinize konuk olabilir. onuncu Daiwa. Daiwa. Şık tasarımlı kalorifer peteği modelleri ve kalorifer sobalarıyla en kaliteli markalardan biridir. iki bin yılında sektöre giriş yapan firmanın kalitesiyle ön plana çıkmayı başardığını görüyoruz. Isıtma konusunda üst düzey teknolojileri kullanarak uzun ömürlü ve kaliteli ürünleri sizlere sunuyor.
Şömine kalorifer, soba kalorifer peteği gibi birçok ürün sayesinde bulunduğunuz ortamı Daiwa kalitesiyle ısıtabilirsiniz. Çevre dostu markalardan biri olan Daiwa aynı zamanda tasarruflu ve konforlu radyatör modelleriyle karşımıza çıkıyor. Birbirinden kaliteli soba kalorifer ve şömine modelleriyle herkesin beğenisini topladığını söyleyebiliriz. Modern petek modelleri kaliteli malzeme ve üst düzey teknolojisiyle Daiwa tercih edebileceğiniz en kaliteli radyatör markalarından biridir. Petek alırken nelere dikkat edilmeli? Isı ihtiyacı ve kapasite. İlk olarak odayı veya mekanı ısıtmak için gereken ısı ihtiyacını belirlemelisiniz. Daha sonra kalorifer peteğinin ısı kapasitesini dikkate alarak uygun bir boyut seçmelisiniz. Isı kapasitesi genellikle watt veya B T U cinsinden ölçülür. Odanın büyüklüğü ve konumu. Kalorifer peteği seçerken odanın büyüklüğünü ve konumunu düşünmelisiniz. Büyük odalar için daha yüksek ısı kapasitesine sahip petekler tercih edilebilir. Ayrıca peteğin yerleştirileceği konumu doğru seçmek ısı dağılımını optimize etmeye yardımcı olacaktır. Malzeme ve kalite. Kalorifer peteğinin malzemesi önemlidir. Çoğunlukla çelik veya alüminyum kullanılır. Alüminyum petekler daha hafif ve hızlı ısınabilen bir malzeme sağlar ancak genellikle çelik peteklere göre daha pahalıdır. Kaliteli malzeme seçimi peteğin uzun ömürlü olmasına katkı sağlar. Dizayn ve estetik. Kalorifer peteği mekanın dekoruna uyum sağlamalıdır. Farklı tasarımlarda ve renklerde petek modelleri bulunmaktadır. Estetik olarak hoşunuza gidecek bir model seçmek ısıtma sistemini odanın dekorasyonuyla uyumlu hale getirebilir. Enerji verimliliği. Enerji verimliliği kalorifer peteği seçiminde önemli bir faktördür. Yüksek verimliliğe sahip bir petek daha az enerji tüketerek daha fazla ısı üretebilir. Bu uzun vadede enerji tasarrufu sağlar. Montaj kolaylığı. Kalorifer peteğinin montajı kolay olmalıdır. Montaj işlemi sırasında yaşanabilecek sorunları en aza indirmek ve montajın hızlı bir şekilde tamamlanmasını sağlamak için peteğin montaj kolaylığına dikkat edilmelidir. Fiyat karşılaştırması. Farklı markaların ve modellerin fiyatlarını karşılaştırarak bütçenize uygun bir kalorifer peteği seçmelisiniz. Ancak fiyatın yanı sıra kaliteyi de göz önünde bulundurmalısınız. Garanti ve servis. Kalorifer peteğinin garanti süresi ve satıcı tarafından sunulan servis hizmetleri de önemlidir. Uzun vadeli bir garanti ürünün kalitesine olan güveni gösterebilir.
Bugünkü videomuzda sizlere en iyi petek markaları ve tavsiyesi hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.